Beşinci sınıf tayfam hoş geldin. Metin Hoca'dasın. Ne yapıyoruz seninle birlikte? beşinci sınıf sosyal bilgiler ikinci dönem ikinci yazılıya hazırlık yapıyoruz. Artık beşinci sınıf senin adına bitiyor. Öncelikle kanalımda bir yazılı daha var. Onu da izlemeni tavsiye ediyorum sana ısrarla. Çünkü orada da farklı bir senaryoya göre hazırladım. Şimdi öncelikle buradaki senaryo dördüncü senaryoya göre hazırlanmış durumda. E, dördüncü senaryoda kaç soru var? Ona hemen bakayım. üç, dört, beş, altı sorumuz var. E, öncelikle ne yapacaksın? Dördüncü senaryoyu seninle birlikte çözeceğiz. Bu yazılı kağıdını, yani şu an birazdan seninle birlikte çözeceğimiz yazılı kağıdını indirebilmen için sana açıklama kısmına Telegram linkleri bırakacağım. O Telegram linkinden yazılı kağıdını indirebilirsin. Ee, farklı platformlardan önüne bir yazılı kağıdı geldiyse, eğer bu değilse diğer yazılı sınavına bakmanı tavsiye ediyorum sana. Öncelikle beşinci sınıf artık bitti senin adına. Ne var ne yok, her şey yolunda mı? beşinci sınıf bu noktaya kadar getirdin. Tabii sen yeni müfredatın bir neferisin. Çünkü altıncı sınıfta da yine yeni müfredat var. yedide de var, sekizde de var. Yani yıllara göre sen yeni müfredatla artık eğitim göreceksin. Her şey yolunda mı? Ee, sınavlar nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor? Herhangi bir sıkıntın var mı? Her ne hissediyorsan, her ne sıkıntı yaşıyorsan emin ol geçecek. Hiçbir şey için canını sıkma. Şu an sadece önündeki işe, yani yazılıya odaklanmanı tavsiye ediyorum. Ben bugün su almadım, çay almadım, çorba almadım. Hiçbir şey almadım. Direkt geldim seninle şu yazılı sınavını halletmeye. Başlayalım mı? Hadi gel bakalım birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuz e, demokrasi ve cumhuriyet kavramları arasındaki ilişkiyi çözümleyebilme, öğrenme çıktısıyla ilgili. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözünü vermiş. Ne demiş? Cumhuriyet düşünce serbestliği taraftarıdır, samimi ve yasal olmak şartıyla her fikre hürmet ederiz. Her kanaat bizce saygıdeğerdir. Atatürk'ün bu sözü e, Cumhuriyet'in niteliklerinden hangisiyle ilgilidir demiş sorumuzda. Şimdi bakalım. Ee, burada anahtar kavram almamız lazım bir kere. Düşünce serbestliği taraftarlığı, yani Cumhuriyet düşünce serbestliğini destekliyor. Ne demek istiyor bana o zaman? Düşünce ve ifade özgürlüğüne vurgu yapıyor. Tamam mı? Düşünce ve ifade özgürlüğüne vurgu yapıyor. Cumhuriyetin niteliklerinden ulusal egemenlik var, çoğulculuk ilkesi var. Ondan sonracığıma e, çoğunluk ilkesi var, eşitlik, adalet, hukukun üstünlüğü gibi ilkeler var. Bunlara da göz atmanı tavsiye ediyorum çünkü sınavdan bunlara yönelik de karşına soru çıkabilir. Geldik ikinci soruya, temel insan ve hak sorumluluklarının önemini sorgulayabilme. Çetin Bey o gün internette hava tahminlerine baktı. Daha sonra arkadaşı Hamit Bey'i aradı ve Uludağ'a tatile geleceklerini söyledi.
Karayolları Genel Müdürlüğü'nü arayarak yolların durumunu sorduktan sonra ailecek Bursa'ya doğru yola çıktılar. Buna göre Çetin Bey hangi haklarını kullanmıştır? Şimdi Çetin Bey bir kere internette hava tahminlerine bakmış. Hamit Bey telefonla aradığı için haberleşme özgürlüğünü bir kere kullanmıştır. Tamam mı? Bak bu cepte. Daha sonra Karayolları Genel Müdürlüğü'nü arayarak yolların durumunu sormuş. Hava durumuna bakmış. Bunlar ne? Bilgi edinme hakkını da kullanmış. Bir de ailecek Bursa'ya doğru yola çıkmaları seyahat hakkını e, kullandıklarının göstergesidir. Dolayısıyla burada üç tane hakkını kullanıyor. Bunun haricinde herhangi bir şey yazamayız buraya. İkinci soruda tamam mıdır? Hocam bu arada puanlama yok. Evet, ben puanı sana bıraktım. Yanlış yaptığın soruyu bir puan bile sayabilirsin. Yani yüz alman için elinden geleni yapıyorum. Bu sınavda da, okuldaki sınavda da kaç aldığını lütfen yorum olarak yaz. Bu arada e, YouTube kanalıma şu aşağılarda bir yerde olacak. E, abone olmayı unutmuyorsun canım öğrencim benim. Evet, geldik dördüncü soruya. Kaynakların verimli, pardon ben üçü atladım. Üçüncü soruya, bir ihtiyaç halinde veya sorun karşısında başvuru yapılabilecek kurumlar hakkında bilgi toplayabilme. bin sekiz yüz altmış üçte kurulan Darüşşafaka annesi veya babası hayatta olmayan maddi durumu yetersiz öğrencilere burs ve yatılı okul imkanı sunmaktadır. Buna göre Darüşşafaka toplumun hangi alandaki ihtiyaçlarını karşılamaktadır demiş. Burs ve yatılı okul demiş. Buradan hemen cevabı bulabilirsin. Toplumun eğitim ihtiyacını karşılıyor. Şimdi biz bunlara sivil toplum kuruluşu diyoruz. Neydi sivil toplum kuruluşu? Resmi kurumlardan bağımsız olarak toplumun eğitim, siya-, sosyal, kültürel vesaire farklı alanlardaki ihtiyaçlarını gönüllü olarak karşılayan kurum, kuruluşlardır bizim için. İşte bizim nedir onlar? Kızılay olabilir, Yeşilay olabilir, Darüşşafaka olabilir, Mehmetçik Vakfı olabilir ki sivil toplum kuruluşları vakıf olarak da adlandırılıyor, sendika olarak da adlandırılıyor. Bunlar bizim için sivil toplum kuruluşu. Mesela Darüşşafaka toplumun hangi alandaki ihtiyacını karşılıyor? Eğitim. Burada Yeşilay deyip sağlık da diyebilir, LÖSEV deyip sağlık da diyebilir. Ama burada temel olarak bahsettiğimiz nokta eğitimdir diyebiliriz. Evet, şimdi geldik e, dördüncü soruya. Şu sandalyeyi biraz indireceğim. Evet. Geldik dördüncü soruya. Kaynakları verimli kullanmanın doğa ve insanlar üzerindeki etkisini yorumlayabilme. Şimdi doğada kendiliğinden var olan, oluşumunda insan etkisi olmayan kaynaklara doğal kaynaklar denir. İnsanlar hayatta kalmak ve yaşamlarını sürdürebilmek için doğal kaynaklara ihtiyaç duymakta. Bu tanım doğrultusunda doğal kaynaklar nelerdir? Örnekler veriniz. Bak, beşeri dediğimiz zaman beşer insan demek. Beşeri kaynak. İnsanların oluşturmuş olduğu baraj mesela. Elektrik enerjisi üretiyor ama o nedir? Bizim için beşeri bir kaynaktır. Ama doğal kaynak deyince aklına toprak gelecek, su gelecek, orman Gelecek. Bunlar bizim için nedir? Ee, doğal kaynaklardır, değil mi? Bak güneş de bir doğal kaynaktır. Güneş enerjisi. Bunlar doğal kaynaktır. Toprak, su, orman, güneş bizim için doğal kaynaktır diyebiliriz. Ee, doğal kaynaklar e, ekonomik faaliyetlerin temelini oluşturuyor. İşte topraktan tarım yapma, suyu sulama, e, yine tarım için kullanma ya da sudan elektrik enerjisi elde etme, ormanların kağıt, mobilya sanayisinde ham madde olarak kullanılması, güneş enerjisi santrallerinden yine elektrik enerjisi elde edilmesi ile güneşin insanların temel yaşam kaynaklarından bir tanesi olması da e, örnek olarak verilebilir. Geldik beşinci soruya, ihtiyaç ve isteklerini karşılamak için gerekli bütçeyi planlayabilme. İstek hayatımızı sürdürmek için ihtiyaç duyduğumuz ancak elde ettiğimiz zaman mutlu olduğumuz ürün ve hizmetlerdir. İstekler kişiden kişiye değişir ve sınırsızdır. Buna göre bütçede yer verilen istekler nelerdir? Yazınız demiş soruda. Sevgili kardeşim, değerli öğrencim, bak ihtiyaç hayatta kalman için zorunluluk olan şeyler. Bir evdeki elektrik faturasıdır, evin kirasıdır, kitap e, satın almandır, ekmektir, sudur. Bunlar ihtiyaçtır. Doktor muayene, işte doktora gidip muayene olman ya da okula, özel okula gidiyorsan işte oraya taksit ödemen, bunların hepsi nedir? İhtiyaçtır. Ama e, bazı durumlarda mesela ekmek yoksa pasta <laughs> ye diye bir kavram var. Orada ekmek ihtiyaç, pasta nedir? İstektir. Bak benim için çikolata mesela, T V izlemek, çikolata, çikolata ya yanlış yazdık. Yemedim, yemeye yemeye çikolata yazmayı unuttuk ya. T V izlemek mesela. Sinemaya gitmek. Bunların hepsi istek. Bu ihtiyaç değil yani. Sinemaya gitmezsem ölürüm. Yok öyle bir şey. Çikolata yemezsem geberirim. Ya böyle bir şey yok. Yani çikolata, televizyon izlemek, sinemaya gitmek, bak bisiklet sürmek, değil mi? Bana bisiklet al. Tablette oyun oynamak. Bunlar istek, ihtiyaç değil. Hocam tablette oyun oynamak benim doğal bir ihtiyacım değil kardeşim. Değil işte. Olsa öyle yazarım. Bunlar bizim için isteklerdir. Ee, dediğim gibi ev kirası, doktor, eğitim gibi temel işte hayatımız için zorunlu olan şeyler de bizim için nedir? İhtiyaçtır. Altıncı soruya ve son soruya geldik seninle birlikte. Birincil ekonomik faaliyetler doğadan elde edilen kaynaklar üzerine yapılan faaliyetlerdir. Bu faaliyetler insanların temel ihtiyaçlarını karşılamaya yardımcı olur ve ekonominin temelini oluşturur. Buna göre birincil ekonomik faaliyetler grubunda yer alan faaliyetler nelerdir? üç örnek veriniz. Birincil, ikincil, üçüncü, dördüncü, beşinci ekonomik faaliyetler grubu vardı biliyorsun. Ee, birincil ekonomik faaliyet grubu ekonominin temeliydi aslında. Bizim için neydi onlar? Tarımdı, hayvancılıktı, ormancılıktı, e, balıkçılıktı. Bak bunların hepsi neye girer? Tarımı yazdık.
Bugün yazmamda bir sıkıntı var. Tarım, hayvancılık, ormancılık, balıkçılık, arıcılık bunların hepsi birinci ekonomik faaliyet. İkinci ekonomik faaliyet grubu daha çok sanayi ve sanayi kolları. Üçüncü ekonomik faaliyetler grubu neydi? Hizmet sektörü mesela. Beyaz yakalılar, memuriyet, avukat, öğretmen, doktor, savcı, hakim. Onların hepsi üçüncü ekonomik faaliyet grubunda. Dördüncü ekonomik faaliyet grubunda işte grafikerler, yazılım vesaire. İşte beşinci ekonomik faaliyet grubunda da üst düzey karar alma. Mesela Cumhurbaşkanı, belediye başkanı gibi mesleklerde beşinci ekonomik faaliyet grubunda yer aldığını söyleyebiliriz sevgili öğrencim. Instagram Metin Hoca'dan beni takip edebilirsin. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Bu arada kaleme almış olduğum beş hep e, deneme var. Artık beş hiper sosyal bilgiler soru bankası var. Bunlar senin işine yaramaz artık. Ama bunun altıncı sınıf versiyonunu satın alabilirsin. Onun için ben açıklamaya altıncı sınıf hiper sosyal bilgiler soru bankasını koymayacağım. Koyamayacağım. Neden? Çünkü yeniden yazıyoruz. Müfredat değiştiği için. Ama sen hiper altıncı sınıf sosyal bilgiler yeni müfredatta yazarsan Google'la e, bulabilirsin. Hazreti Google'dan rahatlıkla. Şimdi öncelikle buradaki yazılıdan kaç aldığını, okuldaki yazılıdan kaç aldığını lütfen yorum olarak yaz. E, ve puanını lütfen paylaş. Yorum olarak e, yani bu yazıyla ilgili yorumlarını yazabilirsin. Ben bütün yorumları okuyorum. Kalp atacağım. Haberin olsun. Kalp atıyorum herkese. E, umarım güzel bir sınav geçirirsin. beşinci sınıf bitti senin adına. Dediğim gibi geçmiş olsun canım benim. E, umarım altıncı sınıfta yine birlikte oluruz. Bu bir veda değil ama şunu unutma. Metin Hoca'yla çalışıyorsan zirveye koşan bir at gibi olursun. Bunu unutma, tamam mı? Yani Metin Hoca'yla zirveye koşarsın. Böyle dört tane, dört tane, dört tane, dört tane gidersin yani. Tam bir at gibi bir öğrenci olursun. Onun için Metin Hoca'ya abone olmayı unutmuyorsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. İkinci yazılı videosunda görüşürüz. Kendine çok çok iyi bak.